Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video fikri bulamadım. O yüzden Steam'deki yine saçma sapan oyunları oynayacağız. O zaman hemen ben bir tane oyun buldum. Size de göstereyim. Hadi geçelim. Arkadaşlar, şimdi size göstereceğim oyunu tam tamına 2 dolar verdim. Tabii bu videoda bunu oynamayacağız. Bunu sonraki videoda oynayacağız. Çünkü bu oyun biraz uzun. Zaten gigabyte'ından da anlamışsınız. Bu videoda Poppy Playground oynayacağız. Hem de bir sürü mod indirdim. Evet, gerçekten kaliteli modlar indirdim. Evet. Suyun kenarında seçtim. Ve bir sürü mod yükledim dediğim gibi. İlk öncelikle yüklediğim gemi modundaki deneye yapacağız. Şimdi ilk öncelikle bir tane adam koyalım.
Ağzımdan küfür çıkacak şimdi. Kendimi zor tutuyorum ha. Öyle bir küfür edeceğim ki. Tarihe geçecek.
Otur, otur evladım. Adam gibi otur. Adam gibi otur. Lan tuşlar gitti. Nereye gidiyorsunuz?
Kanatlanıp göğe uçma.
Neyse. Şimdi bakın. Herhalde bu tuşa bastığım zaman geminin çalışması. Evet. Şimdi madem buna güç vereceğiz. Bunu buraya bağlarsam, bunu da buna bağlarsam, o zaman bunu çalıştırıp bunu tamam. O zaman direkt çalıştıralım. Bir de şöyle bir mod indirdim. Nedenini ben de bilmiyorum. Psikolojim bozuk. Bakın insanlığa karşı şöyle böyle böyle insanı şöyle tutabilirim, tutabilirim. Burada ya, pardon, mod değil. Burada ekledim Thanos modunu hep beraber deneyeceğiz. Şimdi ne yapıyorum? Bakın sonsuzluk eldiveni var. Sonsuzluk. Aha bu insana taktık. Thanos'a takamadık. Evet. Şimdi insan koyalım. Saitama koyacağım önüne. Bakalım ne yapabileceksin. Bakalım ne yapabilecek. Sağ klik yapalım. Ha, bakın. Sırayla deneyelim diyeceğim. Şundan bak. Aa, her şeyi yok ediyor. Saitama yok etmiyor. Şimdi diğer yüklediğim modlardan biri kaliteli bir mod. Bakın şimdi bunu böyle takıyoruz. Tamam mı?
Koyalım şöyle. Seni şuraya bir freezeleyeyim. Sen şuradan bir gitme. Freeze. Şimdi ben büyük ihtimal şunu açtım ben. Şimdi şuna bastığım zaman bir de gücü bas. Mesela ben şimdi şunu şöyle koyduğum zaman gördüğünüz gibi ban yemeden kaldıralım. Asansör modu yükledim. Kaliteli. Bakalım burada neler var. Bakın çalışıyor asansör şu an. Başarılı bir şekilde çıkıyoruz. Evet. Biraz dur. Yaşıyor yaşıyor. Ya ne oluyor? Peki bu kuleyi ben alttan şöyle freeze demesini çekersem. Burada kaliteli bir Squid Game modu vardı. Ben de hemen yükleyeyim dedim. Ama şu elini silah verelim. Şöyle silah kendine tutmayacağım. Silah ona ver işte. Ah bakın silah. Ne oluyor lan? Şöyle taşlar ekledim. Şöyle deneyelim. Bir dakika bu.
Neyse. Aa, saplanmadı, ben ya planlamıştım. Bu ucundaki şey de hasar veriyor. Normalde bu taş ona hasar veriyor.
Sing with now, sing for the year, sing for the laugh and sing for the tear. Sing with now, just for.
Evet, bunu yapmak zorundaydım. Ve yüksekliği bayağı yüksek. Oo. Aa, hayatta lan. Bir de asla hiçbir şey ölmeyen bir tane şey ekledim. Ve bu bakın cidden ölüyor. Evet, normal insan olsa şu anda ölmüştü ama bu ölmüyor. Ne yaparsak yapalım ölmeyecek. O yüzden bunu denemek zorundayım. Bir tane alan hazırlıyorum. Biri minik, biri büyük. Hangisi? Lan hangisi? Şimdi ikisine de aynı anda insan atacağım. Evet, belli ki deney işe yaramadı. Şimdi bakın burada tek kolsuz bir adam var. O yüzden bunu hemen kol ekleyip geliyorum. Biliyorsanız boş verin. Şöyle kaliteli bir el. Bunu eğer H'ye basarsak buna dönüşüyor. Ve el, bakın el de evrimleşti onunla beraber. Eli hiçbir yerden almadı. Doğal oluştu. Ve bunun özelliklerinden biri de bakın mesela o rahatsız ya mesela onu böyle ağzıyla ısırıp böyle böyle yapabiliyor. Ve bu mod hangi mod sizce seçebilirsiniz bence. Şöyle gitar da var. Şunu şuna bağlayacağız sanırım, ben öyle. Oo.
Your eyes staring into my eyes. Who am I but a guy with two eyes on the prize? And the prize in my eyes is 10 times the surprise in your eyes.
Oo.